Merhaba, iyi günler. İzmir Yeşilyurt Mustafa Necati Kültür Merkezi'nin içi. Burası gazeteci yazar Erbil Tuşalp Kütüphanesi. Erbil Tuşalp. dokuz Eylül bin dokuz yüz kırk beşte Konya'nın Akşehir ilçesinde doğdu. bin dokuz yüz altmış beşte Kara Harp Okulu'ndan mezun olan Tuşalp, bin dokuz yüz yetmiş dörtte T R T'de haber kamera o, haber kameramanı olarak çalışmaya başladı. Daha sonra Radikal, Dünya, Milliyet, Posta ve Cumhuriyet gibi gazetelerde çalıştı. Bir Gün ve Sol gazetelerinde köşe yazdı. bin dokuz yüz seksen yılında Çağdaş Gazeteciler Cemiyeti tarafından Yılın Gazetecisi ödülüne layık görüldü. Türkiye Gazeteciler Sendikası'nda iki dönem yönetim kurulu üyeliği yapan Tuşalp, İnsan Hakları Derneği'nin ve TAKSAV'ın kurucularındandır. Yazarlık kariyerinde de Bin İnsan, Bin Tanık, Bin Belge, Eylül İmparatorluğu, Artık Demokrasi İsteyin, Ben Tarihim Bay Başkan, Paşa ile General, Önce Çocuklar Öldü, Evrenin Kimi, Özal'ın Kimi, Çürüme, Plastik Papatya Kokusu, Şeriatı Beklerken, Demokrasi Sizin Neyinize, Şeriat A Ş, Sen Sofi'nin Oğlusun, İslam Faşizmi, Bozkurtlar, Çete Parti, Mafya, Aldanma, Kutla Turka, Kukla Turka ve İslam İmparatorluğu gibi eserleri üretti. K O A H nedeniyle bir süredir tedavi gördüğü Erbil Tuşalp, iki Eylül iki bin yirmide İzmir Başkent Hastanesi'nde yoğun bakıma alındı. Eylül iki bin yirmide İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Tuşalp'in hayatını kaybettiğini açıkladı. Evet, şimdi de kütüphaneyi gezelim. Millet Meclisi İç Tüzüğü. Sevgiler, saygılar, hürmetler, iyi günler, teşekkür ederim.